Şimdi iletişim neden önemli? Doğru iletişim kurmazsak ne olur? Şunu görebiliyor musunuz? Mesela bir çocuk var. Çocuk hırçın. O hırçın çocuğu gördüğünüzde o çocukla evde doğru iletişim kurulmadığını anlayabiliyor musunuz? Anlıyorsunuz değil mi? Çocuk utangaç, doğru iletişim kurulmadığını anlıyorsunuz değil mi? Evet. Anne baba doğru iletişim kurmazsa çocukta ne tür sorunlar olur? Doğru iletişim nedir? Nasıl kurulur? Bunları konuşacağız. Evet, şu soruyla başlayalım. Doğru iletişim nedir? Aslında daha derin bir soru var. Doğru ilişki nedir? Onu da sormak gerekir, değil mi? Daha da önemli bir soru var. Doğru iletişimin önemli olduğunu herkes biliyor. Ama niye doğru iletişim kurmuyor? Değil mi? Bu soru daha önemli. Doğru iletişim nedir? Onu mu yanıtlayacaksınız? Buyurun.
Doğru iletişim değil de hocam, yani iletişimle alakalı, hani, nasıl kurulması gerektiğinde genel olarak bence dinlemeden başlıyor.
Peki bir insan neden dinlemez?
Yani, ve odak noktası o değildir, kafası başka bir yerdedir. Onunla konuşurken başka bir şey düşünüyordur. Bana göre öyle. En büyük iletişim bence dinlenilmek.
Dinlenilmek. Evet.
Evet ya da dinlemek.
Hangisi? Karar verelim.
Hocam, yani birisi konuşurken birisinin konuşmaması, mutlaka karşılıklı dinlenilmesi gerekiyor. Çünkü karşıdaki tam derdini anlatamadan, hani, ortadan kesip başka bir konuya gidiyor veya karşıdaki, kale alınmadığını düşünüyor.
Ben her zaman söylüyorum, özellikle çocuklarla konuşarak değil, çocukları dinleyerek bağ kurabilirsiniz. Çocuk ödevini yapmıyor, anne baba hemen ödevini yaptırtmak için, değil mi? Ya ödül veriyor, ya ceza veriyor, ya korkutuyor. Ama şunu sormuyor, neden ödevini yapmak istemiyor? Yemek yemeyen çocuk nasıl yedirebilirim diye soruyor. Ya da bak uçak geliyor diyor, çocuğu kandırıyor. Ya da tablet veriyor çocuğa, odaklanması, çeldirici kullanıyor. Ama benim çocuğum neden yemek yemiyor sorusunu sormuyor. Şimdi benim geliştirdiğim bir yöntem var, PIDE yöntemi. Kitapta da ele aldım. Diğer modellerden, modellerin güçlü yanından yararlanarak geliştirdim. Şimdi PIDE yöntemini anlatacağım size. Ama ondan önce PIDE yöntemini öğrenseniz bile bazı bakış açıları sizde yoksa uygulayamazsınız. Bu ne demek onu anlatayım. Şimdi Thomas Kilmann'ın bir modeli var. Siz birisiyle iletişim kurduğunuzda temel amacınız ne? Yani ben sadece kazanayım, karşı taraf kaybetsin düşüncesi varsa ne olur? O tartışmayı ya da o anda diyalog kursanız bile ilişkiniz bozulur. O zaman ihtimalleri kazanmak ve kaybetmek üzerinden bakarsak 4 tane ihtimal var, değil mi? Ben kazanayım, sen kaybet. Sen kazan, ben kaybedeyim. Bunu diyen var mıdır? Vardır. Sevilmek için taviz veren insanlar her şey okey der. Değil mi?
İkimiz de kaybedelim ya da ikimiz de kazanalım. Hangisini istiyoruz biz? İkimiz de kazanalım. Şimdi ilk önce şeye bakalım. Ben kaybedeyim, sen kazan. Böyle bir şey yoktur dedik ama var. Bu insanların özgüvenleri genelde düşük oluyor. Sevilme ihtiyaçları yüksek oluyor. Ve bundan dolayı da çok fazla taviz veriyor. Hayır diyemiyor. Aranızda var mı öyle? Genelde hayır diyemiyorum ben. Karşı tarafın ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarımdan daha önde tutuyorum. Var mı? Şey alalım, mikrofon alalım.
Genel olarak insanlara hayır diyemiyorum. Onları üzmek istemiyorum.
Hayır derseniz ne olur? Korkunuz ne?
Bir korkum yok. Genelde biri benden rica ettiğinde onu kırmamak adına hayır demem, yapabileceğim elimden geleni yaparım.
Kırarsanız ne olur? Kırarsanız ne olur?
Hiç düşünmedim.
Bu arada zaten bakın, sizin için çözüm noktası nerede biliyor musunuz? Hayır dediğim an karşı taraf kırılır düşünce kalıbı var. Kimde var bu? Kimde var? Parmak görelim. Oo, psikoloğumuzu çağırıyoruz terapi için. <laughs> Onar. Evet. Bu bizim toplumda maalesef var. Hayır dediğimiz zaman, yani kendi ihtiyacımızı ön planda tuttuğumuz zaman karşı taraf kırılır düşüncesi bizim kendi ihtiyaçlarımızı yok saymamıza sebebiyet veriyor. Değer odaklı bir hayır derseniz insanlar size küsmüyor, tam tersi saygıları artıyor. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? İstemediğiniz bir şeye evet derseniz hayır diyemezsiniz. Siz mutsuz olursunuz, karşı taraf da mutsuz olur. Gönülsüz yaptığınız zaman karşı taraf niye mutsuz olur biliyor musunuz? Sanki onlara bir lütufta bulunuyormuşsunuz gibi hisseder. Enerji bozulur. Ve istemediğiniz şeylere hayır, istediğiniz şeylere evet derseniz iç gücünüz gelişmeye başlar. Karşı tarafın güveni neden artar? İstemediğiniz bir şeye hayır diyorsunuz ya. Evet dediğiniz her şeyi de sizin istediğinizi artık bilir. Mesela isim neydi?
İsim Ali.
Şimdi Ali her giyindiğinde ben diyorum ki wow ceketin süper, wow tişörtün süper, wow bu süper. 10 taneden sonra artık benim sözüme güvenmez. Doğru mu? Her şey süper diyorum. Ama mesela bu ceket bence olmamış dediğim an, aa kazak olmuş dediğim zaman der ki Özgür doğruya doğru, yanlışa yanlış diyor der. Bundan sonra benim her sözüme güvenir. İstemediğiniz şeylere hayır dediğinizde istediğiniz şeyleri de gerçekten isteyerek yaptığınızı karşı taraf bildiği için size minnet duyar. Onun için karşı taraf kazansın ben kaybedeyim düşüncesi varsa doğru iletişim kuramazsınız. Diğer grup ikimiz de kaybedelim. İkimizin bir sorunu vardır. Bunlar kaçıngan yöntem bunun adı da. Kaçıngan, kaçıyor, sorunlardan kaçar. Ve sorun orada kendiliğinden durur. Bazen kendiliğinden çözülür, bazen çözülmez.
Ve o sorun arkada gittikçe daha da büyür. En önemlisi şu, o sorunu konuşmak tabii ki. Oraya geleceğiz. Şimdi kaçıngan tarzda ne var? Kaybet kaybet var. Taviz veren tarzda ne var? Sen kazan, ben kaybedeyim var. İstemiyoruz. Diğeri ne? Ben kazanayım, sen kaybet. Bu da rekabetçi tarz. Her zaman ben kazanayım, benim istediğim olsun, sen kaybet. Bu insanlar aslında çoğu zaman kötü niyetli değil. Çünkü küçükken ihtiyaçları ya karşılanmamış ya da çok yüceltildiği için diğer insanların kendine tabi olduğunu düşünüyor. Bunu çoğu zaman insanlar kötü niyetle yapmaz. Sadece düşünce kalıpları, yani günlük dilde egosu o şekilde gelişmiştir. Ben kazanayım, sen kaybet diyen rekabetçi yaklaşımda sorunları çözmeniz zor. Tartışmayı kazanırsınız, iletişimi kazanırsınız, istedikleriniz olur. Neyi kaybedersiniz? İlişkiyi kaybedersiniz. Cepheyi kazanırsınız ama savaşı kaybedersiniz. Onu da istemiyoruz. Ne istiyoruz? Kazan kazan. Ben kazanayım, sen de kazan. Hem cephede hem savaşta. Şimdi bu nasıl olacak onu anlatacağım. Tamam mı? Buraya kadar buyurun.
Rekabetçi tavır toplumumuzda çok olduğunu düşünüyorum. Çok yaygın olduğunu düşünüyorum. Yani sürekli benim dediğim olsun, benim istediğim olsun. Herkes böyle şu anda. Hani neden yani sürekli senin istediğin olsun? Bu şekilde olunca doğal olarak ben de hani cephe alıyorum ona karşı. Böyle bir savaş içerisindeyiz sürekli.
Doğal olarak cephe alıyorum.
Evet.
Doğal olarak.
Ama yani şimdi
Yoksa onun öyle yapınca ben de cephe almayı seçiyorum mu?
evet, cephe almayı seçiyorum. Evet, kesinlikle.
Niye?
Yani şimdi sürekli benim dediğim olsun deyince böyle bir bana savaş açmış gibi geliyor ve ben de evet ona karşı.
Bana savaş açmış gibi geliyor.
Evet.
Bu bir yorum. Hangi düşüncenin yorumu? Ben savaştayım. Aslında karşı taraf sizi yansıtıyor. Fark ettiniz mi?
Evet.
Zaten şöyle bir şey vardır. Aile türlerinde gördük bunu. Esnek aile çocuğu yönetmeye çalışır, yönetemez, birden bağırır, otoriter aile olur. Kazan kaybetçiler kaybet kazana geçer. Taviz veriyor. Karşı taraf kazansın ben kaybedeyim diyor. Taviz veriyor. Bir noktada içinde bir öfke beliriyor, değil mi? Diyor hep senin dediğin olacak, şimdi benim dediğim olacak. Kendisi de kazan kaybede geçiyor.
Aslında gittikçe büyüyor o öfke gerçekten.
Evet, gittikçe büyüyor. Burada önemli olan nedir? Bunun yöntemini anlatacağım. Burada önemli olan nedir biliyor musunuz? İletişimi ve ilişkiyi kendi iç dünyanızda savaş olarak görüyorsanız bunu sorgulayacaksınız.
Tamam. Şimdi pide yöntemini anlatacağım ama anlatmadan önce bazı prensipleri bilmemiz gerekiyor. Bu çok basit bir prensip ama çoğu zaman sormuyoruz kendimize. O da şu. İki kişi kavga ediyor ya da tartışıyor. Bir an dursanız ve şu soruyu kendinize sorsanız. Bu tartışmadan ben hangi sonucu istiyorum? Genelde insanlar hangi sonucu istiyor? Haklı çıkmak. %80 haklı çıkmak. Ve anne babalarda da görüyorum %80 çocuğa boyun eğdirmek. Çocuk bilgisayar oynuyor, anne baba bırakmasını istiyor ve tartışma çıkıyor. Orada anne babanın temel amacı ne? Çocuğun bilgisayarı bırakması, kazanmak ve haklı çıkmak. Ve bu çok basit. Ben kendime sorduğumda bunu, ya diyorum bu soruyu ben sormayı niye unutuyorum diyorum. Çok basit ve çok güçlü. Ben bu tartışmadan hangi sonucu bekliyorum? Ya da ben bu muhabbet de diyebilirsiniz, bu çatışma diyebilirsiniz. Hangi sonucu bekliyorum? %80 haklı çıkmak. %80 haklı çıktığınız zaman ya kazan kaybede giriyorsunuz ya da kaybet kazana giriyorsunuz. Karşı taraf da öyle düşünüyor ya, hanginiz boyun eğdirebilirsiniz? Bunu istemiyoruz. Peki hangi sonucu istersek? Hem iletişim güçlenir hem ilişki güçlenir. O nedir? Yani
Ortak paydayı bulmak olabilir.
tamam, bir tane örnek verelim. Bir tartışma söyleyin. İki tarafın da mutlu olacağı bir çözüm üretelim şimdi.
Çocukla ebeveyn arasındaki bilgisayar örnek vermiştiniz.
Bilgisayar.
Ondan yola çıkarsak, çocuk bilgisayarda oyun oynamak istiyorsa, ebeveyn de bilgisayarda oyun oynamasını istemiyorsa ortak bir paydada buluşup belli bir sınır koyup
Tamam, bilgisayar. Tamam, kazan kazan nasıl olacak?
çocuğa zaman verilebilir. Belli bir süre onun istediği oyunu oynayıp sonrasında da beraber yapmak istedikleri aktiviteyi ya da yapmaları gereken şeyleri yapabilirler.
Evet.
O anda şunu yapabilirler. İkisinin de hem ebeveynin hem çocuğun sevdiği bir oyun ortaya çıkartılabilir. "Gelin beraber bu oyunu oynayalım." dediğiniz zaman seve seve o tableti de bilgisayarı da bırakacaktır çocuk. Hem de ortak.
Anne senin oyunun çok sıkıcı. Ben seninle neden oynayayım ya?
Hayır, hani, daha önce bu oyunu oynamıştık ya, hepimiz çok eğlenmiştik.
Anne 9 yaşındaydım. Şimdi 14 yaşındayım. Ergenim ben. Git başımdan. Evet, buyurun.
Ben her iki tarafın da mutlu olacağı sonuçların sağlıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası.
Ha.
Şöyle, her zaman mutluluk sağlıklı iletişim olduğu anlamına gelmez. Yani burada çocuğa bilgisayar oyununu vermek, o çocuğun o anki mutluluğudur evet ama sağlıklı olan değildir.
Evet.
Bu sebeple bence ortak paydadan da ziyade o anki koşulları hangisi karşılıyorsa çocuğa da bunu sunarak değerlendirmek gerekiyor diye düşünüyorum.
Nasıl, nedir oradaki çözüm?
Bir kere şöyle değerlendirebiliriz bunu. Çocuğa o evre, yani o yaşına gelene kadar zaten bazı şeylerin kendi kararı doğrultusunda doğru bir şekilde karar verme yetisini aşılamak gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Yani bu bir seferde olacak bir durum değil. O yaşa gelene kadar bir şeyleri doğru yetiyle karar vermesi gerektiğini öğretmek gerektiğini düşünüyorum.
Evet, evet.
Orada da tabii ki de her zaman doğru kararı veremeyecektir ama doğruyu ebeveyn buna en sağlıklı şekilde iletişimle, sağlıklı iletişimle sunduğu zaman doğru sonuca ulaşılabilir.
Evet. Bunun çözümünü geleceğiz, tamam mı? Söyleyeceğiz. Ama temel prensibimiz şu. Ben bu tartışmadan hangi sonucu istiyorum? Hangi sonucu istemeliyiz biliyor musunuz? Haklı çıkmak değil, her iki tarafında ihtiyacının karşılandığı çözüm. Ve bu çözümde her zaman ilişkimizi koruyarak. Bunu kendinize hatırlatın. Gerçekten inanılmaz aydınlandığınızı fark edeceksiniz. Bu temel prensip bir. İkiye geçelim. Tartışmaya veya diyaloğa şöyle başlarsınız. Problem çözülmesini bırakın, daha da derinleştirirsiniz. O ne? Karşı tarafı sorunlu diye etiketlemek. Tamam mı? Şimdi çocuk odasını toplamıyor. Etiketleme ne yapar genelde anneler babalar? Odasını toplamayan çocuğa. Ne kadar dağınıksın. Ne kadar pasaklısın. Hep böylesin. Çocuk geç gelir. Geç geldin demeyiz. Ne deriz? Çok sorumsuzsun. Ödevini yapmaz. Çok tembelsin. Bunları söylediğiniz an sorunu çözmeyi bırakın, sorunu derinleştirirsiniz. Eğer etiketleme yapıyorsanız o etiketlemeleri hemen bırakmanız gerekecek. Zaten ona gelmiyorum ama asıl burada bir sorun gördüğünüzde sorunu olayda değil, çocukta görüyorsanız ya da karşı tarafta görüyorsanız sorunu çözemezsiniz. Neden çözemezsiniz? Zaten etiketleme yaptığınız için sorun daha da derinleşir. Sizin zihniniz de zaten onu çözmek istemez. Neden çözmek istemez? Çünkü insanın zihni kesinlik ister. Kesinlik istediği için zaten insan etiketleme yapar. Siz etiketleme yaptığınız an zihniniz sizi o etiketlemeden çıkarmaz. Ve zihniniz aslında şunu der. Sen onu tembel görüyorsun. Çok da umudun yok. İkna edebilirsen şimdi bir işler yaptırtmaya çalış bakalım. Ve geçici çözseniz bile temelde çözemezsiniz. O zaman ikinci şey, asla etiketleme yapmıyoruz. Buyurun.
Çocuklarda bu konular üzerinde ebeveynler arasında da çatışmalar oluyor. Mesela diyelim anne bu konuda çok güzel yaklaşırken baba tam tersine yaklaşıyor. İkisi arasında çatışma olduğu zaman çocuğa yansıyor bu. Peki çocuğa yansıdığı zaman onda ne gibi davranışsal problemler ortaya çıkar? Ya da anne babanın bu durumda ne yapması gerekiyor? Biri hani doğru düzgün davranırken diğeri daha farklı davranıyor ve kavga çıkıyor arasında.
Evet. Evet. Özellikle küçük yaşta çocuk anneden öğrenir, babadan öğrenir. Bir de nereden öğrenir biliyor musunuz? Anne baba ilişkisinden öğrenir. Hatta ve hatta anne baba ilişkisinden daha çok öğrenir. Neden? Modeller. Niye modelliyor? Neden modelliyor biliyor musunuz? Çünkü daha soyut düşünce gelişmedi ya. 4 yaşındaki çocuk, annem çok çalıştı, zihni çok dolu, duygusunu yönetemiyor. Ondan dolayı bu şekilde bir tepki verdi diyebilir mi 3-4 yaşındaki çocuk? İç dünyasını okuyabilir mi? Okuyamaz. Gördüğünü doğru zanneder. Onun için anne ve babanın ilişkisi çatışma odaklıysa çocuk ilişki böyle olmalıdır diye düşünüyor. Ve çok önemli bir şey söyleyeceğim ve yine genelde öyle oluyor. Anne ile baba çocuğun yanında tartışmaya başlıyor. Kavga ediyor. Sonra ne oluyor? Anne gidiyor ya da baba gidiyor. Küsüyorlar ya da bir şeyler oluyor. Çocuk bunu gözlemliyor. Değil mi? Sonra işte akşam oluyor, yatılıyor. <laughs> Sabah oluyor. <laughs> Anne ile baba barışmış. <laughs> Şimdi çocuk neyi gördü? Çatışmayı gördü, barışmayı görmedi. Çatışmayı öğrendi, barışmayı öğrenmedi. İnsanların barışabileceğini öğrendi ama barışmayı nasıl sağladıklarını öğrenmedi. Onun için ebeveynlere diyorum, çocuğun yanında tartışıyorsak barışma da çocuğun yanında olacak. Ki çocuk onu görecek ve modelleyecek.